Kalbimin özeli sensin. Buraları güzelse sebebi sensin. Sen benim kalbimin özeli sensin. Buraları güzelse sebebi sensin. Adımız zirvede, şanımız dillerde. Kaliteyiz, markayız, çok farklıyız her yerde. Adımız zirvede, şanımız dillerde. Kaliteyiz, markayız, çok farklıyız her yerde. D J Özgo.
Kutu kutu pense elmamı yersen, kalbimdeki seni bir görsen. Gözleri elalı, sözleri belalı, içimdeki seni bir bilsen.
Kutu kutu pense elmamı yersen, kalbimdeki seni bir görsen. Gözleri elalı, sözleri belalı, içimdeki seni bir bilsen. Alacağım ben seni, alacağım. Üç gün üç gece düğün yapacağım. Alacağım ben seni, alacağım. Üç gün üç gece düğün yapacağım. Yeni bir bomba patlatacağım. Buraları yerinden oynatacağım. Yeni bir bomba patlatacağım. Buraları yerinden sallayacağım. D J Özgo.
Kutu kutu pense elmamı yersen, kalbimdeki seni bir görsen. Gözleri elalı, sözleri belalı, içimdeki seni bir bilsen.
Kutu kutu pense elmamı yersen, kalbimdeki seni bir görsen. Gözleri elalı, sözleri belalı, içimdeki seni bir bilsen.
Kutu kutu pense elmamı yersen, kalbimdeki seni bir görsen.
Gözleri elalı, sözleri belalı, içimdeki seni bir bilsen. D J, D J Özgo, D J, D J Özgo.
Aman bir ecalim var.
Her kime
Bakkaldan aldım şeker. Özgür'ün gönlü beni çeker. Sarı saçlarım yok ama sana bir bakışım yeter.
D J Özgür.
Kutu kutu pense elmamı yersen, kalbimdeki seni bir görsen.
Gözleri elalı, sözleri belalı, içimdeki seni bir bilsen.
Vallahi üzerimizdeki ölü toprağını da atmış olduk böyle sayende. Çok eğlenceli bir şarkı olmuş ya.
Teşekkür ederim hocam. Evet hocam, çok güzel.
Ee, gerçekten.
Şöyle müziği bana ait.
Öyle mi? Ben de onu soracaktım.
Hı hı.
Ee, nasıl, nedir hikayesi çalışmanın?
Hikayesi e, şimdi her sene böyle m, düğün sektöründe olduğumuz için
Özgürcüğüm. Aynen. Bir de bizim bu bölgeler bu tarz şarkıları da çok sever, değil mi?
tabii tabii çok sever. E, şimdi biz de böyle bir klibe her sene yer veriyoruz. Şimdi yeni klibimiz de var. Güzel bir şarkımız daha geliyor.
Ne güzel.
Yani çalışma yapıyoruz. İnşallah o da şöyle sosyal medyada e, tabii bize e, çok gurur verici tepkiler geliyor.
Bu bayağı tuttu ama yani sosyal medyada falan da e, bayağı izlendi, değil mi? Tıklandı. Ne güzel.
Hani bir Manisa'da, Turgut'ta bir şarkı yapıyorsun.
Değil mi? Böyle bir global bir hale geliyor.
Almanya'da, Hol Almanya, Hollanda, Fransa hep videolar çekip gönderiyorlar bizlere.
Ne güzel.
Bu benim için e, benden sonra gelecek olan çocuklarıma da bir anı, bir meyve.
Tabii bir hatıra kalıyor, değil mi? Doğru.
E, bunun gururunu yaşıyoruz.
Klibi nerede çektin? Klip de çok eğlenceli.
Klip, e, bizim yönetmenimiz var, şirketlerimiz var. E, Çeşme'de çektik.
Çeşme'de.
Çeşme'de olan bölümleri.
Zaten İzmir o taraflar bu tarz bu kliplere çok böyle meyilli yerler. Çok eğlenceli de bir klip olmuş yani.
Evet, çok güzel oldu.
Yani şeye uymuş, tınıya uymuş.
Yani biz e, yani bu kadar beklemiyorduk tepkiyi. E, mesela düğüne gidiyoruz. E, on defa üst üste çaldığımı hatırlıyorum.
Hatırlıyorsun. Şimdi tabii bizim biraz önce dediğim gibi bu bölgelerde e, bu tarz e, eserler çok seviliyor. Özellikle düğün ve e, bu tarz formatlı yerlerde e, şarkıda baktılar tabii eğlenceli olunca on değil yirmi defa istemeleri çok normal yani.
E, eğlenceli. Şimdi e, bu tarz şarkı, şarkıları yapan arkadaşlarımız çok.
Var.
Önemli olan kalbe dokanmak.
Tabii tabii tabii. Ya o sıcaklığı hissettirebilmek mesela klip de o yüzden dedim çok önemli.
E, bu da
Yani bir çalışma yaparsın, kliple uyumsuz bir şey olduğunda o enerji ve sinerji karşı tarafa geçmez.
tabii tabii. Olur. İşte çalıştığımız yönetmenler çok ö- önemli.
Çok kaliteli bir çalışma olmuş.
Ee, biz de yine aynı ekiple çalışacağız yeni klip, yeni yeni klipte de.
Ne güzel. Yeni klipte de.
Evet.
İnşallah yeni klibi çek. Ondan sonra bir daha sizi ağırlarız burada o eğlenceli şarkılarla.
İnşallah. E, bu zaten program Biraz daha zamanlı olsaydı daha geniş orkestralım daha evet, tabii tabii.
İlerleyen zamanlarda daha böyle orkestralı bir şey yapacağız.
Evet, evet, evet.
Onun sözünü aldık zaten, konuştuk.
Tamam, tamam, tamam.
Ben sizi biraz dinlendireyim. Ee, efendim Alaşehir'de geçen